Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı Oran Orantı konusunun ikinci testindeyiz. İlk sorumuzla başlıyoruz hemen. Şimdi bize A bölü B oranını sormuş. Yani kök altı eksi kök iki sayısının üç eksi kök üçe oranını soruyor. Ben bu ifadeyi paydasından kurtarmak için, kökten kurtarmak için eşleniğiyle çarparsam ne olur? Kök altı eksi kök ikinin bana neyi lazım? üç artı kök üç ile çarpımı lazım. Bölü, şurayı çarparak yazıyorum. üç kere üç dokuz eksi kök üç ile kök üç çarptın. üç geldi. Artı ile eksinin çarpımından dolayı da eksi yazdım. Şimdi dikkat et. Kök altıyı dağıttım. Kök altı ile üçü çarptım. Ne yapar? üç kök altı. Sonra kök altı ile kök üçü çarptım. Ne yapar? Artı kök on sekiz. Eksi kök iki ile üçü çarparsam eksi üç kök iki yaptı ve son olarak eksi kök iki ile kök üçü çarparsam ne yaptı? Eksi kök altı yaptı. Şimdi şurayı bir düzenleyelim önce. Ee, şu paydasını yazalım, öyle düzenleyelim. Bölü altı, dokuz eksi üçten altı oldu. Şu kök on sekiz dediğim şey neye eşit? üç kök altı, kök on sekiz dokuz ile ikinin çarpımı, dışarıya dokuz çıkar üç diye. O yüzden üç kök iki eksi üç kök iki eksi kök altı var. Şunlar birbirlerini götürdü. üç kök altıdan bir tane kök altıyı çıkarırsan iki kök altı kaldı. Payda da ne var? altı. Şunları sadeleştirirsem kök altı bölü ne oldu? üç oldu. O yüzden cevabımız da Edirne arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam ettik. Bize A bölü B, B bölü C oranını vermiş. A bölü C'yi soruyor. Peki şöyle yazabilir miyim ben? Sonuç olarak şu A ve B ile ilgili bir yorum yapacaksam A üçün bir katıdır. B de dördün katıdır. Aynı şekilde B bölü C ile ilgili yazacak olsam B ne olsun işte üçün katı, üç M de diyebilirsiniz. C dördün bir katıdır. Dikkat et, burada B'ler aynı B ama sayıları farklı. Eşitlemek için bunu dört ile, ki onu dört ile çarpıyorsam hepsini dört ile çarpacağım. Burayı da üç ile çarparsam A dediğim sayı ne olur? dokuz K. B dediğim sayı ne olur? on iki K. C dediğim sayıda ne olur? on altı K. Benden istediği şey A'nın C'ye oranı, yani dokuz K'nın neye oranı? on altı K'ya oranı. K'lar da birbirlerini götürürse cevabımız ne olacaktır? dokuz bölü on altı. Üçüncü sorumuza baktığımızda bize bir orantı vermiş. İçler dışlar çarpımını yaparsam iki A artı iki B ile ikiyi çarptım dört B artı üç C ile ikiyi çarptım altı C eşitmiş. iki A ile üçü çarptım altı A eksi B ile üçü çarptım eksi üç B iki C ile üçü çarptım artı altı C oldu. Şimdi dikkat et, şunların ikisi de altı C ya, bunlar gitti.
Ee, bu iki A'yı buraya atarsam ne olacak? dört A. Bu üç B'yi de bu tarafa atarsam ne olacak? yedi B. A'nın B'ye oranını istiyorsa benden ben her yeri ne yaparım? B'ye bölerim. Böldüm. Şunlar gitti. yedi eşittir dört tane A bölü B oluyor. Burada hep bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Kimi neye böleceğinizi şaşırıyorsunuz. Şunu nasıl bulacağınıza dikkat edin, tamam mı? Elinizde ne varsa paydadakine dikkat edin. Payda ne varsa her yeri ona bölün her seferinde. E, yedi tane, yedi eşittir dört tane A B ise ben her yerde dörde böldüğümde yedi bölü dört eşittir ne gelecektir? A bölü B. Yani cevabımız üçüncü sorumuzun cevabı ne olacak? Ceyhan. Dördüncü sorumuza devam ettim. A B C sayılarının aritmetik ortalaması altıdır. Şimdi o zaman şu yazılabilir mi? A artı B artı C bölü üç. Çünkü üç sayı var. altıya eşit. Buradan A artı B artı C'nin ne olduğunu söylerim. on sekiz. Peki. Şunların aritmetik ortalamasını istiyor. Gel bunları toplayalım. A artı iki B artı B artı iki C artı C artı iki A bölü. Toplam kaç sayı var? Dikkat et, altı deme bana sakın. bir, iki, üç. Onların her biri birer terim, tamam mı? Ee, bize bunun aritmetik ortalamasını soruyor. Dikkat edersen A ile iki A'yı topladın üç A, B ile iki B'yi topladın üç B, C ile iki C'yi topladın üç C yaptı bölü üç. E ben bunların hepsini üç parantezinde yazsam zaten A artı B artı C bölü üç gelecek. Bunlar gitti. Demek ki sonucumuz A artı B artı C oldu. A artı B artı C'yi de on sekiz diye bulmuştum. O yüzden cevabımız Edirne şıkkı oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda Hasan şekil birdeki resmin fotokopisini çekerken logonun yan e, kenarlarını yanlışlıkla bir bölü iki oranında küçültmüş. Tamam. E, buna göre hmm, dikkat et. Şimdi ben şu kenarına e, x demiş olayım. Bu kenarına da y demiş olayım. Şöyle x, y diyeyim. Hem burasını hem de burasını ne yapıyor? bir bölü iki oranında küçültüyor. Yani bu ne oluyor? X bölü iki. Bu ne oluyor? Y bölü iki. Birinci kağıtta alan x çarpı y'nin bize ne olduğunu söylemiş? altmış. Peki x çarpı y eşittir altmış iken biz şunun alanını bulacaksak ne yaparız? X çarpı y şöyle bölü ikileri de var. O da x çarpı y bölü dört yapar. X çarpı y altmış ise dörde böldüm. Cevap ne geldi? on beş geldi. Altıncı sorumuza baktığımızda bize e, yukarıda verilen tabloya göre şu oranı sormuş. Şimdi burada bak tatlı kaşığı, su bardağı, yemek kaşığı, çay bardağı bir sürü birim var. Sen bu birimleri oranlayabilmek için aynı birimden yazması. Mesela hepsini tatlı kaşığı cinsinden yazalım, tamam mı? Bir tatlı kaşığına T K diyelim mi direkt uğraşmadan? Şöyle.
Bir tatlı kaşığı bölü bir su bardağı. Bak şimdi bir su bardağı iki çay bardağı değil mi? Bir çay bardağında on yemek kaşığı varsa bana iki çay bardağı var lazım ya şundan dolayı. Ne oldu o zaman? yirmi yemek kaşığı şeker oldu. Şeker değil, her neyse oldu. yirmi yemek kaşığı oldu. Bir yemek kaşığı iki tatlı kaşığına eşitse yirmi tane yemek kaşığı neye eşit olur? iki, kırk tane tatlı kaşığına değil mi? Bunun yirmi katıysa ikinin de kırk katını aldın. Ne oldu? ikinin de yirmi katını aldın. Ne oldu? kırk tane tatlı kaşığı oldu. Ondan sonra bölü bir yemek kaşığı. Şimdi şununla yazalım. Bir yemek kaşığı iki tatlı kaşığına eşit. Zaten ben tatlı kaşığını istiyorum. O yüzden direkt iki tane tatlı kaşığı dedim. Bölü. Şuradan da bir tane çay bardağı. Çay bardağı bak burada. Şunu silip yazacağım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Heh, şuna yazalım. Bir tane çay bardağında on yemek kaşığı varsa bir yemek kaşığının yerine on yazdım. Bir yemek kaşığında iki tatlı kaşığı varsa on yemek kaşığında bunu on ile çarparsan yirmi tatlı kaşığı olduğunu görürsün. yirmi tatlı kaşığı. Tatlı kaşıklarını sil gitsin. Buradan bir bölü kırk çarpı diyorum. yirmi bölü iki yazdım. Şu ikisini sadeleştirdim. Ne yaptı? iki yaptı. O zaman bir bölü iki ile bir bölü ikinin çarpımından cevabın ne geldi? bir bölü dört yani Adana. Daha sonra yedinci sorumuza baktığımızda A bölü B eşittir C bölü D eşittir K olmak üzere. Bizden istediği şey yirmi beş K'nın pozitif değeri. Dikkat et, ben bunu şöyle yazarım. Böyle parçalasam A bölü B. Şöyle yazsam B bölü B'den ne geldi? Artı bir. Çarpı diyelim. C bölü D. C bölü D. Artı dedim. Şuradan D bölü D'den ne gelecek? bir. Eşitmiş neye? yirmi beşe. Şimdi A bölü B'nin adam ne olduğunu söylemiş? K. Artı bir var yanında. C bölü D'nin ne olduğunu söylemiş? K. Onu da yazdım. Artı bir var yanında. Bu da neye eşit? yirmi beşe. O zaman iki tane K artı birin olması demek K artı birin karesi demek. Bu da neye eşit? yirmi beşe. Şimdi K pozitif demiş. Ona göre yazacağız bunu. K artı bir o zaman ya beştir ya da eksi beş normalde değil mi? Çünkü beşin de karesi yirmi beş. Eksi beşin karesi de yirmi beş. Ben beşi alıyorum çünkü pozitifi sormuş. K artı bir beş ise biri bu tarafa attın. K ne olacaktır? dört olacaktır. Zaten benden istediği şey de o. sekizinci sorumuza baktığımızda dikkat et. Şu eşitlikte çarparsan x karenin ne olduğunu buluyorsun. Y, Z. Şimdi içler dışlar çarpımını buna da yaparsam x kare eşittir y eksi altı çarpı z artı altı oldu. Doğru mudur? X karenin yerine y, z yazıyorum. Yukarıda bulmuştuk. Ve şunu da dağıtıyorum. Y ile z'yi çarptım.
Y ile altıyı çarptım. Artı altı y. Sonra şuraya çarptım. Eksi altı z. Yazamadım. Z. Şu ikisini çarptım. Eksi altı ile artı altıyı otuz altı yaptı. Y, Z'ler gider. Doğru mu? otuz altıyı da diğer tarafa atalım. altı y altı z var ya, ikisini altı parantezine alırsam y eksi z geldi. Her yeri de altıya böldüm. Bunlar gitti. Y eksi z dediğimiz şey otuz altı bölü altıdan altı çıktı. Yani cevabımız Denizli. Dokuzuncu sorumuzda bize bir ifade vermiş, A artı B toplamını istiyor. Şöyle yapalım mı? Bunun paydasını bir koyalım. B ile çarpalım. A B artı bir bölü B neye eşit oldu? bir bölü ikiye. Sonra bunun da paydasını bir koyalım. A ile çarpalım. Bu ne olur? A B artı bir bölü A eşittir eksi bir bölü iki. Bunu buna oranlarsam dikkat et. Şöyle yazayım. Birinciyi aynen yazdım. A B artı bir bölü B çarpı ikincisini ters çevirdim. A bölü A B artı bir eşittir dedim. Birinciyi aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim. Çarptım. Şimdi şunlar birbirinin aynısı gördüğünüz üzere gitti. A bölü B geldi. Eşittir. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. Ne geldi? Eksi bir. O zaman A dediğim şey aslında eksi B'ye eşitmiş. Gel buraya. A'nın yerine eksi B yazdım. Artı B var. Eksi B ile artı B'yi toplarsam cevap ne olur? sıfır. Dokuzuncu sorumuzun cevabı Adana oldu o yüzden. Onuncu soruda Bahar çözemediği bazı soruları arkadaşı Yasemin'e cep telefonu ile gönderiliyor. Buna, bu sorular aşağıdaki cep telefonunun ekranında verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Yasemin'in Bahar'a yollaması gereken doğru cevaplardan biri değildir? Hmm. Şunu çözelim bak. Her ikisi de on beşe bölünür. Böl on beşe bunu. X bölü Y'yi bulacağız, tamam mı? on beşe böldüğümde bu iki oldu. Şurada ne var? iki. X eşittir. yetmiş beşi de on beşe bölersek ne olur? beş y. Eğer ki iki x eşittir beş y ise benden x bölü y'yi istemiş ya, her yeri y'ye böldüm. Bunlar gitti. X bölü y eşittir. Şurada beş kaldı. Bu iki de paydaya gitti. Yani beş bölü iki oldu. beş bölü ikiyi şıklarda işaretledim. Diğerine bakıyorum. yirmi altı otuz dokuz. Ben buradan hemen şu yirmi altı ile otuz dokuzu bir sadeleştireyim. yirmi altıyı on üçe böldüm, ne oldu? iki x. E, bunu da diğer tarafa attım ve on üçe böldüm. on üçe bölersem üç y'ye eşit oldu. iki x eşittir üç y ise her yeri neye böleceğim? Y'ye böleceğim ki x bölü y oranını bulalım. Bu gitsin. Ee, x bölü y buradan üç burada kaldı. Şu iki de paydaya gitti. üç bölü iki eşit oldu. Demek ki Bursa'da olabilirmiş.
Daha sonra üçüncüsüne baktık. Ee, şunun paydasında bir var. İçler dışlar yapalım, tamam mı? bir ile x artı y'yi çarparsam x artı y eşittir. iki ile x eksi y'yi çarparsam iki x eksi iki y. iki y'yi bu tarafa atarsam eksi iki y artı iki y'den üç y oldu. Bu x'i bu tarafa atarsam iki x eksi x'ten x kaldı. Benden x bölü y'yi istiyor. Her yeri y'ye bölersem şu gitti. X bölü y eşittir üç geldi. Ceyhan da olabilirmiş cevabımız. Ve dördüncüsüne bakıyorum. Yine e, üçüncü soru gibi. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç x artı altı eşittir iki y artı üç iki altı yaptı. E, altılar zaten birbirlerini götürürler arkadaşlar. Buradan üç x eşittir iki y kaldı. Her yeri y'ye böldüm. Bunlar gitti. üç x bölü y eşittir iki ise x bölü y'yi ne diye bulduk? iki bölü üç diye bulduk. Cevap Denizli'de olabilirmiş ama hangisi değilmiş? Edirne olamazmış. Çünkü Edirne'ye dair bir şey bulamadık. Şimdi Yaren elinde bulunan, e, bulunan siyah boya ile yukarıdaki verilen satranç tahtasındaki beyaz karelerin bir kısmını siyaha boyuyor. Boyam, e, boyama işlemi bittiğinde beyaz kare sayısı siyah kare sayısına oranı. Şu beyaz, şu siyah. Oranını hesaplıyor. üç bölü beş olarak buluyor. Hmm, normal şartlarda burada sekize sekizlik altmış dört tane kare var. Bunun otuz iki tanesi beyaz, otuz iki tanesi de ne olur? Siyah olur değil mi arkadaşlar? Yani ben altmış dört eşittir paydayı beş, üç olarak verdiği için sekiz K desem K'nın kaç olduğunu söylerim? sekiz olduğunu söyleyebilirim. sekizin katı sekizin katı diye ayrıldığı için. Ama bu yeni bir boyama işlemi yaptığı zaman ne yapmış bunu? üç K'ya beş K diye bölmüş ya. üç K'yı kaç bulursunuz? yirmi dört diye bulursunuz değil mi? Peki otuz ikiden ne olmuş? yirmi dörde düştüğüne göre buradaki sekiz tane kareyi gitmiş. Siyaha boyamış. Beyaz olan kareyi siyaha boyamış. O yüzden cevabımız da ne olacak? sekiz olacak arkadaşlar. Dedik, testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.